Selamlar arkadaşlar, Diagoras kanalına hoş geldiniz. Emirhuana ile birlikte bugün Fortnite oynuyoruz. Hepinize iyi seyirler. Ağaç var mı? Ha.
Hı hı.
Meyve var mı? Aha lama.
Mama ama lan.
Oo güzel güzel. Meyve de vermiş. Ses etme.
Oha nasıl turuncu verdi lan?
Zaten turuncu gözüküyordu ama.
<laughs> Ses etme diye lamaya mı dedim?
Sana dedim lamaya ses etme diye de kaçmış.
Yukarı doğru gittiydi. Mermi veriyor değil mi sadece o?
Her şey veriyor.
Tabii. Oha. Hı hı.
Ben şunları değerlendirelim diye bunları içiyordum. Oh.
Buraya alırım.
Oh kebap. Arkamızdan geliyorlar lan Emir.
Nerede?
Adamla fightlıyor. O bana şey atıyor, ben ona atıyorum.
Gördüm. Ama yapacak bir şey yok. Güzel.
Emir!
Ne emir lan? Ne emir lan? Gidiyor adamlarla.
Neredesin ya?
Toplu oradan alıp geçip gidebilir miyim sence?
Olabilir ya aslında. İnmeden belki alabilirsin.
İnmeden.
Toptan inmeden alabilirsin bence. Bir dene.
Bunun canı kaç lan?
<laughs> Beni lootluyorlar aşağıda şu an. Aha, aha bak ikisi de orada. Almadın.
Hı, biliyorum.
<laughs> Yukarı çıkıyorlar la.
Korkuttum tamam. Sınlar.
Aldın mı? Aldın. Aldın. Minibüs dibinde vardı la hemen.
Oğlum adam var ya, dalga mı geçiyorsun?
O savaşak işte.
Hadi la tut artık sen de. Allah Allah.
Oğlum bu plastikten.
Bu ne la?
Drop düşüyor.
Ne düşüyor?
<laughs> Mavi.
Mavi mi bu?
Oo tamam duydum. Buraları bir işaretleyelim de. Lan bir beni kaldır ya.
Kardeşim sağlam değilken seni nasıl kaldırabilirim?
<laughs> Sağlam değilim dediği loot'a bak.
Bok gibi.
Bak gibi. Park et hocam şuraya.
Uy.
Park et. Nice. Basıldım tutuyorum, bir kere mi bastın?
Basılı tutuyorum.
Bir kere basınca da oluyor.
İstiyorsan bırakabilirim.
<laughs> Yok yok. Sen drill'i üçte mi kullanıyorsun? Burada bir mavi daha vardı. Ha. La oğlum Emir. Yine geldi bunlar.
Ya Kezo.
Şunun canı bir şunun. Şu bir can. Sağın geldi.
Ağaç yıkıldı üstüme.
<laughs>
Vallahi onu öldü. Vallahi ağaçları öyle güzel yere dikmişiz ki anasını satayım.
Değil mi, kimse gelmiyor lan.
Münakaşasız şey yapıyoruz.
Şunu kırmak yerine şunu açsam abi. Birisi domuzla geliyor. Abo bu ne? Silah mı?
İki kişi domuza geliyor. Kaç. Vur şunu! İnsan bir yardım eder ya.
Yardım eder mi?
Ha yeşil abi. Vur.
Sen de bir. <laughs> Adam var o.
Nerede bu?
Orada o.
Ne yapıyor la o?
Zıplıyor, bir şeyler yapıyor, anlamadım.
Şurada ağaç var, onu şey yapıyor. Kıralım mı şunu bir?
Aşağı kaydı, aşağı kaydı. Hı, arkamızdan falan gelen hiç mi yok lan? Backstabber. Aha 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 aha.
Neredesin? Neredesin? Nereye sıkıyorsun?
Neresin? Gidiyor da Moritem işaretliyor ya. Ben burada fight diyorum.
Şurada şurada.
Gördüm gördüm, onlarla fight diyorum.
elli beş koydum onu. Mor item değil, sarı vardı.
Gel, hızlı pompalı var.
La la adam. Adamlar orada. Kesiyor. Adamlar bana çok yakın. Ne wey. Şuradalar.
Evet.
Alan geldi la.
Eldivenimiz var, kayarız.
Benim yok.
Senin nasıl yok eldivenin ya?
Bıraktı gidiyor.
Başının çaresine bak kardeş.
Domuz, domuz. Ne olur gel domuz. Domuz ne olur gel. Aynen. Run, run baby. Adam geliyor arkamızdan.
Oh shit.
Koş.
<laughs>
Durma.
Oh shit. Domuzumu öldürdü.
İniyorum.
İme ime sen git.
İndim bile. Taşın arkasında. Oh.
Git git, boş ver onu. O ölecek zaten, bir canı falan var.
La. Oh.
Öldü. Adamlar şurada.
İneceğim, kaçıyor benden ya. Vurana ölürüm şu an. Adamlar orada mı?
Koş. Evet.
Ben gidiyorum kardeş.
Gitsen ben yakalarım seni. Hatta sen beni yakala. Bir pompalı sesi alıyorum.
Bir yere pusalım. Pusuyorum bir yere. Oo!
Ne oluyor, ne oluyor?
Bu nasıl bir vuruştu la?
Az önce buradaydı, nereye gitti?
Arkam geliyor.
Sana geliyorum, burayı saldım.
Bak adamlar var şurada.
Düştün mü lan?
Ağacı kırdılar.
Neredeler?
İşaretlediğim yerde.
Gördüm.
O da öldü.
Sonra yukarısı. Şurada adamlar var. Orada arabalı adam var. Bak gördün mü?
Gördüm. Avuk mermim bitti. Avuk mermim bitti. Avuk mermisi ver.
Gel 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 gel. Bu değil bu. Allah bela. O ikinciyi ver ya.
Hepsini mi attın? Hepsini mi attın?
Gel gidelim oynayalım ileri.
Domuzla kurtun fight. Kaçma. Burada adamlar var Emir. Aşağıda adamlar var.
Oyna ona. Alan geliyor. Alıp gitmemiz lazım onu. Oyna oyna.
Görüyor beni, görüyor beni.
Ölüyorum. Ölmedim. Ölme.
Çok iyiyim lan.
Araba var gel acil.
Sür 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 sür.
Burada yapıştırdık sonunda. Yukarıda adam var.
Ona ona gitme. Sollu git. Canım yok benim.
Benim de yok. Bir şeyler basmaya durmam lazım. Abi hepsini yeniledim.
<laughs> Şuraya girelim. Aynen orada can gördüm. Havaalanının dışıymış ki bura. Şurada bassam kimse görür mü?
Aha.
Dur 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 dur.
Aşağı gel aşağı gel. Lan spreyi ben nereye attım?
Ne bileyim ama.
Beni,
Şurası alan mı ya? Drop'un düştüğü yer değil. Adamlar yukarıda ha.
beni ilgilendirmiyor. Ben şu an canımı doldurmaya çalışıyorum. Ah.
İki, iki takım da orada ya.
Neredeler?
Tepede. Şu çok güzel bir krater buldum ben burada.
Tamam.
Oğlum geçen geçen winlediğimiz yer değil mi?
Yerleştim mi?
Yerleştim. Ama alanda değil burası.
Ben de yerleştim.
Yavaş yavaş sızsak mı?
Kanka şuraya.
Orası alanda mı?
Değil.
O zaman benim buraya gel.
Taş buldum.
Taşa oturma.
Bensiz oynama.
Adam burada.
Düştü bir.
yüz vurdum. Ölüyorum.
Ölmeden ölmeden öbürünü de düşüreceğim.
Can lootlamaya geliyorum. İçeride adam.
Nema problema.
Helal lan.
Tacımız var mıydı? Tacımız yoktu.
Olsun.
Arkadaşlar bir abone olup beğenirseniz çok sevinirim. <laughs> Hemen bir giriş.